Gece Işıltısı ve Uyku Bahçesi. Günün son ışıkları gökyüzünü turuncuya boyarken minik Elif pijamalarını giymiş, yumuşacık yastığına uzanmıştı. Elindeki peluş tavşanını sıkıca tutarak annesine döndü. "Anneciğim, bu gece beni uyku bahçesine götürecek bir masal anlatır mısın?" Annesi gülümsedi. Elif'in saçlarını okşayarak hafif bir fısıltıyla anlatmaya başladı. Bir zamanlar yalnızca çocuklar uyumaya hazır olduğunda açılan gizli bir bahçe varmış. Adı Uyku Bahçesi. Ama bu bahçenin kapısını sadece Gece Işıltısı adındaki minik bir peri açabilirmiş. Gece Işıltısı yıldızlarla süslenmiş mavi peleriniyle her akşam gökyüzünde dolaşır, çocukların odalarına gizlice bakarmış. Eğer bir çocuk dişlerini fırçalamışsa, pijamasını giymişse, ışığı kapatıp kitabını okumuşsa, işte o zaman pelerininden bir tutam yıldız tozu savururmuş. Yıldız tozları uyku bahçesinin kapısına ulaşır, anahtar gibi kapıyı açarmış. Bahçeye giren çocukları masal ağaçları, düş hamakları ve hayal rüzgarları karşılar, onlara rengarenk rüyalar sunarmış. Bir gece, Gece Işıltısı bulutların üzerinde gezinirken fark etmiş ki bazı çocuklar uyumadan önce uzun süre ekranlara bakıyor, dişlerini fırçalamıyor, bazen de ışıklar açık uyuyormuş. Bu durum uyku bahçesinin çiçeklerini soldurmuş. Gece Işıltısı çok üzülmüş ve yardım istemeye karar vermiş. İlk durağı kitap kurdu Tospik olmuş. Tospik her gece kitap okuyan çocuklara rüya ipuçları gönderirmiş. "Dostum Tospik," demiş Gece Işıltısı. "Çocuklara kitap okumanın ne kadar büyülü bir alışkanlık olduğunu hatırlatabilir misin?" Tospik gözlüğünü takıp başını sallamış. "Elbette. Çünkü her kitap zihnin uykudan önceki dansıdır." Sonra Gece Işıltısı ninni kuşu Lala'ya gitmiş. Lala sakin şarkılarıyla çocukları uyuturmuş. "Lala," demiş peri. "Bazı çocuklar geç yatıyor. Rüyalar onlara geç ulaşıyor." Lala yavaşça kanat çırpmış ve demiş ki, "Uyku ne kadar erken gelirse kalbe o kadar huzur getirir."
Peri son olarak ışık gölüne uğramış. Göl ekran ışıklarıyla bulanmış, yansıması bulanıklaşmış. Göl fısıltıyla uyarmış. Yatmadan önce ekranları bırak, yıldızları izle. Gerçek ışık gökyüzündedir. Gece ışıltısı tüm bu öğütleri bir araya getirmiş. Yumuşacık rüzgarlarla çocukların odalarına göndermiş. Elif de o gece dişlerini fırçaladı. Kitabını okudu, ekranını kapattı ve uykuya hazırlandı. Tam o anda gökyüzünden bir yıldız parladı. Gece ışıltısı fısıldadı. Hazırsan uyku bahçesi seni bekliyor. Elif bir anda kendini gökyüzünde süzülen bir bulutun üzerinde buldu. Bu özel bulutun adı yastık bulutu idi. Her çocuğun gün boyunca yaşadığı duyguları sakladığı bembeyaz, pamuk gibi bir yer. Elif gözlerini kapatıp buluta fısıldadı. Bugün biraz kırıldım ama sonra gülümsemeyi başardım. Bulut bu duyguyu sakladı. Çünkü uyku bahçesine girebilmek için önce kalpten geçen duygulara selam verilirdi. Sonra bir rüzgar esti. Elif yavaşça düş hamaklarına taşıdı. Yastık bulutu arkasından süzüldü, fısıldadı. Ne hissedersen hisset. Burada hepsi kabul. Elif düş hamaklarında sallanırken yıldız salıncaklarında uykuya daldı. Rüyasında Tospik'le kitap okudu. Lala'yla şarkılar söyledi. Gölde ay ışığına dokundu. Uyku bahçesi onunla ışıldadı. Çünkü bir çocuk huzurla uyuduğunda tüm rüyalar daha güzel olurdu. İyi uykular çocuklar.